Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videoda A101'den satın aldığım Piranha Bluetooth hoparlörü sizlere tanıtacağım. Kutu açılışını yapıp beraber deneyeceğiz. Gerçekten birçok özelliği olan ve her alanda kullanılabilecek bir hoparlöre benziyor. Fakat sesi gerçekten iyi mi kötü mü, gerçekten güzel bir kalitede ses veriyor mu beraber göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız bu tarz ürünlerden de haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Ürünün kullanım alanı gerçekten çok dedim şöyle. Bunu isterseniz telefonunuza Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz hafıza kartı takarak içerisine müzikler ekleyip onun vasıtasıyla dinleyebiliyorsunuz. Şarj edilebilir bir özelliği var. Yani her yerde de bunu yanınızda taşıyıp kullanabiliyorsunuz. Balığa çıktığınızda, pikniğe gittiğinizde, dışarıda olduğunuzda her yerde bu cihazı kullanarak müzik dinleyebiliyorsunuz. Şarjının tam olarak ne kadar dayandığını bilmiyorum. Kutu içeriğinden çıkacak kullanım kılavuzuna da bakarak ne kadarlık bir bataryası olduğunu da beraber göreceğiz. Şimdi kutu açılışına geçeceğim. Ardından telefon bağlantısını yapacağız. Hafıza kartı nereden takılıyor, özellikler arası geçiş nereden yapılıyor ve sesi nasıl açılıp kapanıyor beraber göreceğiz. Şimdi kutuyu açıyorum. Kutuyu açtığımda içerisinden bir tane micro USB, bir tarafı da USB olan bir kablo çıkıyor. Onun haricinde burada bir tane daha kablo var, aşağı gitti. İki tarafı da 3.5 mm jack girişli olan bir AUX kablosu bulunmakta. Bunu isterseniz farklı cihazlara da bağlayabiliyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Bir tarafını hoparlöre, diğer tarafını da AUX girişi olan başka bir cihaza bağlarsanız bunu da dahili bir hoparlör olarak kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde içerisinden bir tane kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Bu arada bu Piranha'nın 7826 ürün kodlu Bluetooth hoparlörü. Ben A101'den 74.95 Türk Lirası fiyatına bunu almıştım. Şimdi sizler için denemesini gerçekleştireceğim. Bu şekilde bir hoparlör, gayet hafif, hafiften bir dandiklik hissiyatı da veriyor, vermiyor değil açıkçası. Şimdi hoparlörü yakın çekimde görüyorsunuz. Ön tarafı bu şekilde. Şurada tuşlar bulunmakta. Burada M tuşu bu mod tuşu demek. Mute değil yani sesi kesme tuşu değil. Modlar arasında geçiş tuşu. 3 farklı modu var. Modlardan bir tanesi buraya taktığınız SD kart yardımı ile içerisinden müzik dinlemenize, diğer biri telefonunuzu bağlayarak Bluetooth'u aktif ederek müzik dinlemenize, bir diğer özelliği de şu AUX kablosunu bağladığınız takdirde diğer tarafını bağlamış olduğunuz cihazdan kullanım sağlamanıza yarayan mod oluyor. Burada görmüş olduğunuz müzik yeri bir kez bastığınızda bir önceki parçaya veya parça başına dönüyor.
Uzun basılı tuttuğunuzda ses azaltma işlemini yapıyor. Buradaki kısım başlatma ve durdurma. Müziği buradan başlatıp durduruyorsunuz. Bu kısımdan da aynı bu tarafta olduğu gibi bir sonraki parçaya geçme veya uzun basılı tuttuğunuzda sesi artırmaya yarayan tuş bulunmakta. Üst kısımda burada on off tuşu var, AUX girişi var. Burada da micro USB'nin girişi var. Buradan şarj ediyorsunuz bu arada. Buradan taktığınız takdirde bunun bir diğer ucunu da adaptöre takıyorsunuz. Elinizde var ise telefon adaptörleri buna uygun. Telefon adaptörlerinden taktığınız takdirde şarj etme işlemi gerçekleşiyor. Buradan hafıza kartı girişi var. Micro SD küçük hafıza kartları, micro MMC hafıza kartlarını buraya takabiliyorsunuz. Buradan da ayrıca USB ile bir bağlantı yaparak farklı cihazlara da bağlantısı yapılabiliyor. Ön tarafında şurada gördüğünüz hoparlör var. Hoparlör ışıklı. Şöyle açtığımda gördüğünüzde ilk başta böyle bir ses veriyor. Tıt tıt diye bir ses veriyor. Muhtemelen şu an Bluetooth açık durumda. Telefondan bağlantısını da yapıp biraz sonra bir oynatma deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi ışık sürekli olarak değişiyor. Bir ritme göre değiştiğini düşünmüyorum çünkü sürekli olarak değişiyor. Arka kısmını sizlere şöyle göstereceğim. Bu şekilde bir arka kısmı var. Burada subwoofer'ın çıkışı var. Şurada da sanırım bunun bataryası var ama açmadım, bilmiyorum o yüzden. Sağında solunda altında farklı bir şey yok. Dandik kullanılmış bir plastik ama iş görür mü? Kesinlikle iş görür bence. Tabii ses kalitesini de gördükten sonra bunu söyleyebileceğim. Şimdi telefonla bağlantısını yapacağım. Telefonla bağlantısını yaptıktan sonra da kanalımdan yüklemiş olduğum videolardan bir tanesini açacağım ve ses kalitesini böylelikle beraber görmüş olacağız. Bu arada kullanım kılavuzunda kaç miliamperlik bir bataryaya sahip olduğu yazmıyordu. Yani bunu bulamadım. Ne kadar şarjı dayanır onu da açıkçası bilmiyorum. Uzun süreli bir deneme olmadığı için. Uzun süreli denemelerim sonrasında gerekirse açıklamalar kısmından şarjının ne kadar dayandığını da sizlere yazıyor olacağım. Şimdi telefon ile bağlantısını yapacağım. Öncelikle on kısmından açıyorum. Telefondan Bluetooth'a giriş yapıyorum. Bluetooth'u açtığımda buradan bulacak mı hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi Piranha 7826 hemen şu kısımda buldu. 7826'ya basıyorum. Bir eşleşme kodu gelmesi lazım. Direkt olarak bağlandı. Şu an ses ile bağlı durumda. YouTube'dan bir parça açacağım. Bu arada sesine ilk başta bir kısalım. Şöyle en düşüğünü alalım. Herhalde en düşüğü almıştır. Bir uyarı vermedi. Buradan mesela kendi kanalımdan bir tane video açacağım. Müzik açamıyorum biliyorsunuz. Telif hakkı yeme gibi durumlar olabilir. Mesela burada Vivel'in ultrasonik buhar makinesine koyduğum videomu açacağım. Şu an en düşük seste mi acaba? Şu an en düşük seste. Ben mikrofonumu buna yaklaştıracağım.
İnceleyeceğiz. Nasıl buharlar çıkarttığını ve bu ürünün neye yaradığını ne aldığını ve genele bakacağım.
Şu an gerçekten düşük bir seste. Videom burada oynuyor gördüğünüz gibi.
Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz bu tarz kutu açılışı, ürün deneme videoları için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Şimdi sesi yükselteceğim.
Hadi şimdi kutu açılışına geçelim.
Şu an maksimum sese ulaştı.
Şimdi kutu açılışına geçeceğim. Buraya sürahimi de koydum çünkü içerisine su ekleyip buharlaştıracağız beraber. Bu bir soğuk buhar makinesi bu arada. Ben bunu ebebek'ten aldım. Yaklaşık 180, 179-180 Türk Lirası civarında bir fiyatı vardı. Peki şimdi bu ürün neye yarıyor?
Gördüğünüz gibi hoparlörden ses geliyor fakat renk değişimleri tamamıyla kafasına göre, yani bir ritmik ses, renk değişimi gibi bir seçenek yok.
Nem oranında olması gerekiyor. Sağlıklı olabilmesi adına ev içerisindeki hava
Şimdi ben bunu durdurdum. Durdurmama rağmen renk değişimleri devam ediyor. Acaba başlattığımda birazcık daha mı hızlı değişiyordu renkler?
nem oranına sahip değil.
Yok, alakası yok. Yani renk değişimi kendi kendine alakasız bir şekilde oluyor.
Şöyle sorunlarla karşılaşabiliyor.
Şimdi ayrıca diğer bir modunu ben size göstereceğim. Şimdi buradan modlar arasında geçiş var demiştim ya. M'ye bir kez daha basacağım. Bir kez bastığımda gördüğünüz gibi şu an TF kart, yani burada micro SD kart, hafıza kartı bölümüne geçmiş oldu. Bir kez daha basacak olursam bu da AUX ya da USB kabloyla bir cihaza bağladığınız takdirde ses çıkışını almış olmanıza olanak sağlayan fonksiyon olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan başlat durdur tuşu da zaten söylediğim gibi vardı. Eğer bunu bir micro SD kart taktığınız takdirde parçaları buradan tuşlar yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Mod değişiminde de bu şekilde sesli geri bildirim veriyor. Piranha'nın wireless speaker'ı bu şekilde. Açıkçası benim ses kalitesi hoşuma gitmedi. Buradan dediğim gibi müzik de açamıyorum sizlere ama müzikle denedim. Yani istediğim kaliteyi bundan alamadım. Ama 75 liraya değer mi? Açıkçası 75 liraya bunu almaya pek değmeyebilir. Ama tabii ki kısık seste, hafif tonlarda, dışarıda yanımda sadece müzik olsun diyecek olursanız 75 liraya bunu alabilirsiniz. Veya bunun haricinde daha uygun fiyatlı küçük yuvarlak bu Bluetooth speakerlar var. İsterseniz onlardan da alabilirsiniz. Ama şarjı bunun kadar gider mi emin değilim. Bunun içerisinde eminim ki birkaç saatten fazla dayanacak güçte bir batarya vardır. Piranha Wireless Speaker videom bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz videoya beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone ol kutucuğunu kullanarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.